Hocam namazın önemini anladım. Peki namaz en iyi şekilde nasıl kılınır?
Şimdi namazın nasıl kılındığını bir tarif edelim. Mesela sabah namazının sünneti şöyle kılınır. Önce kıbleye karşı dönülür. Ayaklar birbirinden 4 parmak kadar açık olarak paralel tutulur. Ellerini kulaklarının yumuşaklarına kadar kaldırırlar ve içi kıbleye doğru dönük vaziyette niyet edilir. Mesela niyet ettim bugünkü sabah namazının sünnetini kılmaya ve kıbleye dönmeye dedik. Kalbimizden geçiriyoruz bunu. Çünkü niyetin yeri kalptir. Allahu Ekber deyip elimizi göbeğimizin altında bağlıyoruz. Şu iki parmak halka yapıyor, üç parmak üzerinde oluyor. Ama bayanlar ellerini kulaklarına kadar kaldırmıyorlar. Omuz hizasına kaldırıyorlar ve göğüslerinin üzerine koyuyorlar. Gözleri secde edilecek yerden ayırmaksızın Sübhaneke okunur. Eûzü Besmele'den sonra Fatiha okunur. Fatiha'dan sonra Besmele okuyup bir zamm-ı sure, mesela Elem tera keyfe okunur. Bundan sonra Allahu Ekber deyip rükûa gidiyoruz. Rükûda erkeklerin elleriyle dizlerini tam kavramaları lazım. Kollar da dizler de gergin ve sırt düz olması lazım. Ama bayanlar biraz daha derli toplu dururlar ve gözleri ayaklarından ayırmayarak 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim denir. 5 veya 7'de olur. Rükûdan sonra Semi'allahu limen hamideh diyerek doğrulur. Doğrulurken pantolonu çekmez ve gözlerini secde yerinden ayırmaz. Tam dik durunca Rabbena lekel hamd der. Ayakta fazla durmadan Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir. Secdeye giderken sırası ile sağ diz, sonra sol diz, sağ el, sonra sol el, burun ve alın yere konur.
Ayak parmakları kıble istikametinde bükülür. Baş iki elin arasına alınır. Elin parmakları kapanır. Avuç içleri yere yapıştırılır. Dirsekler yere yapıştırılmaz. Dirsekler bu yandan ve yerden uzak tutulur. Bu vaziyetteyken en az 3 defa Sübhane Rabbiyel A'la denir. Birinci secdeden kalkıp Allahu Ekber diyerek oturuyoruz. Tekrar Allahu Ekber diyerek ikinci secdeye gidiyoruz. 3 defa Sübhane Rabbiyel A'la tesbihini söyledikten sonra Allahu Ekber diyerek ikinci rekate kalkıyoruz. Bu ikinci rekatte Fatiha suresine sadece Besmele okuyarak başlıyoruz. Birinci rekatta Sübhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile başlamıştık. Fatiha'yı bitirdikten sonra bir Zamm-ı Sure okuyoruz. Allahu Ekber deyip rüküye gidiyoruz. Rükuda yine en az 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz. Burada Z harfine dikkat etmek lazım. Sübhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamideh diyerek ayağa kalkıyoruz. Tam dik durunca Rabbena lekel hamd diyoruz. Ayakta fazla durmadan Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir. İkinci rekat de birinci rekatte tarif edilen şekilde tamamlanır. Yalnız ikinci secdeden sonra Allahu Ekber deyince ayağa kalkmayıp uyluklar üzerine oturulur. Ve ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena atina dualarını okuduktan sonra önce sağa Esselamu aleyküm ve rahmetullah, sonra sola Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye selam verilir. Böylece iki rekat sabah namazının sünnetini kılmış oluyoruz. Sadece Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarakte ya zel celali vel ikram diyoruz. Farza kalkıyoruz. Farzda kâmet getiriyoruz. Kâmetten sonra niyet ediyoruz ve sünneti, sabah namazının sünnetini kıldığımız gibi sabah namazının farzını kılıyoruz. Farzda selam verdikten sonra Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram diyoruz. Farzı da kıldıktan sonra 3 defa estağfirullah der. Ayetel Kürsi'yi okur. Bunu mütakiben de 33 defa Sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber deyip bir kere de La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir deyip Estaizu billah ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn ayet-i kerimesini okuyup duaya başlıyoruz. Duada erkekler kolları göğüs hizasına kaldırır. Kollar dirseklerden bükülmez. Avuçlar açılır. Avuç içi semaya çevrilir. Çünkü nasıl namazın kıblesi Kabe-i Şerife ise duanın kıblesi de semadır. Duadan sonra Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin ayeti kerimesini okuyup elleri yüzüne sürer. Yalnız kılan kadının namazı şöyledir. Sabah namazının sünnetini şöyle kılar. Vücudun şekli belli olmayacak şekilde tepeden tırnağa kadar örtünür. Yalnız eller ve yüz açık kalır. Şimdi Emine bütün vücudunu örtmüş durumda. Sadece el ve yüzü açık. Namazda okuyacağı sure ve dualar daha evvel anlatılan yalnız kılan erkeğin namazı gibidir. Cüneyt nasıl kılmışsa onun gibi kılar Emine de. Fakat farklı kısımları şöyledir. Elleri erkekler gibi kulaklara götürmez. Elleri omuz hizasına getirerek niyet eder. Tekbir alır. Elleri göğsü üzerine bağlar. Namaza başlar. Rükûda tam düz durmaz. Erkekler dizlerini tam dik yaparlar. Sırtları tam dümdüz olur. Ama hanımlar biraz toparlanırlar. Onlar çok yayılmazlar. Biraz toplu dururlar. Secdede dirsekleri hanımlar yere yayar.
Erkekler yanından ve yerden böyle uzak tutuyordu ama hanımlar yere koyarlar. Tahiyyatta uylukların üzerine oturur. Yani sağ ve sol ayaklar sağ tarafta olup sağ tarafa doğru çıkarılıp sol uyluğu üzerine oturur. Buna teverrük denilir. Hanımların böyle oturmaları sünnettir. Namazda kadınlar için iyi örtülü olmanın en kolay şekli ellerini de örtecek geniş bir başörtü ve ayaklarını da örtecek geniş ve uzun bir etekliktir. Sabah namazının 2 rekat sünneti, 2 rekatta farzı var. Öğle namazının 4 rekat ilk sünneti, 4 rekat farzı, 2 rekatte son sünneti var. İkindinin 4 rekat sünneti, 4 rekatte farzı var. Akşam namazı 5 rekat. 3 rekatı farz, farz önce kılınıyor. 2 rekat sünnet. Sünnet farzdan sonra kılınıyor. Yatsı namazının 4 rekat ilk sünneti. 4 rekat farzı, 2 rekat son sünneti var. Sonra da 3 rekat vitir namazı var.